Şöyle arkadaşlar, yeni bir çiftlik yapımına başladık. Biz direklerini diktik. Beton işi kaldı. iki üç gün sonra da çatısını kurmaya başlayacağız. Şöyle çatımızın genişliği on iki metre arkadaşlar. Uzunluğu kırk iki metre. Şöyle burada bir seksen santim genişliğinde bir yürüyüş yolu var. İğnelik yolu yani. Hem iğnelik hem yürüyüş yolu. Şöyle çatımızın direkleri arkadaşlar. Güneşten pek fazla güzel görüntü gözükmüyor. Şurada ise arkadaşlar bir metreden başlıyor. üç yüz elliye genişleyerek hayvan indirip bindirmek için rampa yeri arkadaşlar. Duvar gönyesi olduğu için üç buçuktan başlıyor. bir metreye daralarak gidiyor arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Şu ön tarafta da yemleme yerimiz var. Gördüğünüz üzere bu kısımda yemleme yeri arkadaşlar. Şöyle çiftliğimiz.